Merhabalar, herkese günaydın diyorum. Anne İşleri Ev kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şu an sabahın erken saatleri sekiz sekiz buçuk civarı. O yüzden günaydın diye başlamak istedim. Bakın bugün sizlerle kahvaltıya ben bugün bir çıtır çıtır mücver yapmak istedim. Patates mücveri. Ve hemen sizlerle de onu paylaşmak istedim. Hemen başlıyorum. Şöyle dört adet orta boy patatesim var. Bunu evin kalabalığına göre ayarlayabilirsiniz. Ben patateslerimi, soğanımı, şöyle bir de küçük soğanım var ama bunun da yarısını rendeleyeceğim. Önce soğanımı rendeleyerek başlıyorum ve küçük gözünde rendeleyeceğim. Yine hem yapalım hem ölçümüzü paylaşalım. İnce gözünde e, rendeliyorum ki ağza gelmesin diye. Ama lezzetinin ve suyunun özünün çıkmasını istiyorum. O yüzden ince gözünde, bakın tamamını rendelemeyeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle düşürelim. Şimdi birkaç diş sarımsak. Şöyle beş altı diş sarımsak yine ince gözümüzde rendeleyeceğim. Kahvaltılarınızda çok güzel bir alternatif olacak. Çocuklarınızın e, severek yiyebileceği, baharatını ve şeyi e, sarımsağını, soğanı daha az da tutabilirsiniz. Yani çocuklarınızın sevdiği lezzette, kendiniz bilirsiniz onu az çok ayarlayabilirsiniz. Ama patates sevmeyen çocuk hemen hemen yok denebilecek kadar azdır. Patatesi, patates cipsini çok severler. O yüzden bu da kızarınca cips gibi çok güzel oluyor. Şöyle bir, birazcık ince tarafından yaptım. Onun özü şey, soğanın ve sarımsağın özünü buradan aşağı indirsin diye. Ve kalın yüzüyle yapmaya başlıyorum. Patateslerimi rendeliyorum. Patateslerimi rendeledim. Bakın şöyle suyu çıktı. Ben o suyunu şöyle azıcık sıkıştırarak süzmek istiyorum. Çok cıvık olmasını istemiyorum. Elinizle alıp şöyle sıkabilirsiniz de. Bu çıkan suyu içebilirseniz için diyorum. Çünkü mide için patates müthiş faydalı. Patates suyunun mideye çok iyi geldiğini biliyorum. Çünkü ben midemsinden sürekli rahatsız olan bir insanım. Ve sürekli midem rahatsız oldukça o gün kendime patates diyeti veriyorum. Akşama kadar haşladığım patatesi tüketiyorum sadece.
Ve çok rahatlatıyor beni. Şimdi bunu bir güzel süzdüm. Bakın bir tabak suyum çıktı. Hemen bir kenara alıyorum onu. Şimdi patateslerimin içine ellerimi sileyim şöyle. Öncelikle iki tane yumurta kırıyorum. Yumurtam küçük boy. Market işi. Şöyle bir tutam maydanoz. Maydanozu isteğe bırakıyorum. Çünkü niye? Çocuklar sevmeyebilir. O yüzden maydanozu biraz isteğe bıraktım. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Bu dediğim gibi maydanoz biraz isteğe bağlı olsun. Seven çocuklarınız varsa yerlerse koyun. Yoksa koymayın diyorum. Şimdi sıra ile şöyle tatlı toz biber bu, bakın. İsterseniz acı da koyabilirsiniz. Siz seviyorsanız, çocuklarınız yiyebilirse. O lezzet damak zevkinize bırakıyorum. Yarım çay kaşığı kimyon. Şöyle biraz değirmenimden karabiber. Çok az. iki üç tur. Sabah sabah karabiber mideyi yakmayalım. Biraz tuzumuzdan rendeliyorum. Tuzu da damak zevkimize göre ayarlıyoruz. Şimdi ben buradan sonrasında bir yemek kaşığı şöyle tepeleme diyorum. Mısır unu. Özellikle mısır unu, çünkü içinde o bir gevreklik verirken yardımcı olacak. bir, iki, üç yemek kaşığı tepeleme. Bakın tam dolu böyle. üç yemek kaşığı tepeleme e, unumuz. Ve ben şimdi bunları hep bir bir karıştırmak istiyorum. Şöyle bir yedirelim. Un ayarına bakalım. Duruşuna, akışına bakalım. Ondan sonra ocağa, tavamıza götürelim. İlave bir şey isteyecek mi? Çok güzel bir lezzet oluyor. Dediğim gibi hem kahvaltıya hem ikramlığa yapılabilecek harika bir lezzet olacak. Tahta kaşık ses çıkarmasın diye onunla yaptım ama hiç kolay karıştırılmadı. O yüzden hemen ben yine çelik kaşığıma geçtim. Şöyle.
İsterseniz e, pul biber de koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, benim mücverim hazır sayılır. Çok da güzel oldu. Şimdi bunu ocağa götürelim. Bir güzel kızartalım. Tavamı ve yağımı ocağa koydum. Burada çiçek yağı kullanıyorum kızartmada. Mücverimi de getirdim bir güzel. Bakın sıktığımız için çok güzel oldu. Sulu olmadı. Şimdi sadece normal zaten müc-, mücverler yapılırken de bu şekilde oluyor biliyorsunuz. Şöyle bir kaşığından alıyorsunuz. Tavaya koyduk. Hafif şöyle üstünden çöküp düzeltelim. Kenarlar böyle saçaklı saçaklı olacak. O biraz büyük mücver oldu. Şöyle bu sefer az daha küçük alıyorum. Çok büyük olmasın lokmalık. Şöyle hafif yumuşak bastıralım. İçleri de bitsin diye. Müc-, mücver yaptığımız zaman bütün hepsi zaten bu şekilde oluyor genelde. Kaşıktan koyuyoruz tavaya, yağda kızartıyoruz. Fırında yapılan şekilleri de var. Bunu da fırında yapabilirsiniz isterseniz. Ama ben şöyle tava usulü kahvaltılık yapayım dedim. Şimdi ben bütün mücverlerimi koyacağım. Sağlı sollu kızartacağım. Hemen kızardı bile. Çünkü bakın yağım kızgın olduğu için, önce de ısıttığım için hemen kızardı. Bugün sabah sabah size çok nefis bir lezzet sunuyorum bakın. Hop çevirdim. Dediğim gibi hemen kızardı. Kızaranları çekelim kenara. Şöyle alalım yanmasın dökülenlerimizi. Şöyle. Ortaya bir tane daha koyabiliriz, yanaştıralım. Özellikle bekar gençlerimiz, öğrencilerimiz bunları çok güzel, pratik, basit, malzeme az. Hani ucuz olsun, güzel olsun, lezzetli olsun. Bakın size güzel bir alternatif bu. Ev hanımları zaten her şeyin dört dörtlüğünü yapan hanımlarımız var. O yüzden benim oğlum gibi yalnız yaşayan gençlere evde hemencecik ne yapabilirim? Akşam baktılar yiyecek içecek bir şeyleri yok. Ne yapabilirim? Hadi hemen iki tane patates rendeleyin. Bir yumurta, bir kaşık un. Bunları evde bulundurursanız iyi olur kavanozlarınızda ununuzu falan. Hemen pratikçe Mücver yapabilirsiniz, cızlak yapabilirsiniz. Basit basit yapabileceklerinizi söylüyorum. Ee, şey, krep yapabilirsiniz. İçine peynir dürüp, domates dürüp yiyebilirsiniz. Gençlerimiz güzelce faydalanabilirler böyle basit şeylerden. Şunları da çevirelim. Yağımızın ilk sıcağı kızgınlığı gittiği için biraz yavaşladı bakın pişmesi. Ama olsun, çok güzel olacak inşallah. Hemen şöyle yanaştıralım. Bir tane daha koyayım araya. Hem tüpümüz boşa gitmesin, hem de çabucacık olsun. Şöyle biraz bastıralım. Çok güzel bir kahvaltılık olacak Allah'ın izniyle. Evet bakın nar gibi kızardı, alıyorum. Çok yakmayalım, çok kurutmayalım. Hemen onları almışken yerlerine koyalım. Mis gibi sarımsağın hafif o yanık kokusu da çıktı şimdi. Bu şekilde ben bütün mücverlerimi kızartayım. Bitireyim. Serviste görüşelim diyorum. Şunları da çevirdikten sonra şöyle bir tur daha çevireceğim ki az kızaran yerleri iyi kızarsın. Mücverlerimin hepsi kızardı, bitti. Nar gibi çıtır çıtır. Nefis oldu. Şöyle bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum. Domatesim, maydanozum, güzel tatlı yeşil biberlerim olmak üzere. Yanına da birkaç zeytin koyduk muydu? Oh, yemede yanında yat misali. Nefis oldu, nefis. Bakın harika bir tabağım oldu. Yanına da sıcacık bir çay. Afiyet bal şeker olsun. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun. Anne İşleri kanalımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.